Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün bir P U B G videosuyla sizleri şenlendirmeye geldim.
Gitti buradan modemi.
Öncelikle arkadaşlar video başlamadan önce bir like atıp bir de abone olursanız, bir de şu bildirim zilini açarsanız çektiğim videolardan direktmen haberdar olursunuz.
Bunlar Leon Bak nereden Ben modemi. Adam adam var. Adam arkadaşlar abone olursanız abone olurum.
Arkadaşlar bir abone de bir, bir like bir abone ne olur, en fazla bu video yüz like gelirse devamını çekeceğim.
Arkadaşlar olsun ya. Abone niye olmadınız ya? Arkadaşlar Leon
Bu elden sonra gideceğim WoW oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Leon daha iyi.
Yorumlara yazın en iyi WoW hangisi diye.
Burada efsanevi var.
Arkadaşlar öncelikle yeni modumuz geldi, haberiniz vardır.
Burada Charlie var. Dört var. Ondan sonra lan hadi.
Bu mod çok iyi arkadaşlar, haberiniz olsun, mis gibi. Arkadaşlar burada gittim mi bir doğma hakkım daha oluyor.
Bugün
Ondan sonra burada öldüm mü size moddan açıklama verirsem siz modu biliyorsunuzdur.
burada köpek balığı Leon var. Ben çok
P U B G oynayanlar bir like atsın, görün.
şu anda Atatürk galiba dostluk savaşı yapayım.
Sayımızı görelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir like atıp bir daha abone olun hadi.
Savaşı yapabilirim. Dostluk savaşı yapayım.
Arkadaşlar şimdi yargı dağıtmaya geldik Livik'e. Yargı dağıtacağız.
Arkadaşlar kimi davet edeceğimizi
Takım geldi, takım geldi arkadaşlar. Arkadaşlar takım geldi, atla.
davet edemeyeceğiz.
Of, M iki yüz alırız. M dörtmüş pardon.
Arkadaşlar o yüzden ya yanında bir var.
Kilimi çalma lan.
Geldiler ama Nur'u çok iyi.
Aldım arkadaşlar. İki baygınımız var şu an.
Ama Nur
Ananı arkadaşlar.
Evet ileri.
Arkadaş bunun için sizden öncelikle özür diliyorum.
Arada bir sırada bunu da oluyor.
Arkadaşlar özür diliyorum.
Adamı direkt öldürdüm ya. Al.
Hayır yetişmedi.
Yani ne yapak? Arkadaşlar şimdi o öldü.
Arkadaşlar direkt alıyoruz.
Onları düşmüyor.
Arkadaşlar nasıl ölmedi anlamadım ya.
Leon Bakalım o mu daha güçlü yoksa yoksa Leon, Leon mu?
Diğer inşallah kilimi çalmazlar ha. Çalarlarsa kötü olur arkadaşlar. Arkadaşlar kötü adamlar.
Benim daha saldırmamış, onu görmemiş. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Arkadaşlar pis kasıyor şu an.
Yorumlara yazın. Yazsanız Leon hangisi oyuncu karakter mi daha güçlü?
Arkadaşlar bir de benle oynamak isteyenler yorumlara yazsın. Yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Allah.
Şimdi bir yani bir ortaya çıkmıyor. Neden? O
Arkadaşlar mermi bitti.
Şimdi size bir soru İki defa.
Palalayacağım. Bunu hiç yapmayı sevmem de arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir geliyordu sonra ona kavga geçiyor.
Kit vardır inşallah değil mi arkadaş?
Babasını çağırıyor.
Oluyormuş. Ondan sonra o da babasını on iki ille dövüyormuş.
Arkadaşlar alan Aa, ölmedim. İyi, alan bitti.
Nasıl hikaye ama?
Öleceğim diye korktum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
U M P güzel.
Diyorum ki. Bir gelmiyor.
Mermisi çıktı. Burada bir baygın daha vardı.
Gel lan.
Öldürmüştük.
Amına kodum.
Şuradan biraz kit sonra basarız. Allah, adam şu an yok.
Hiç köpeklik yapmayın yoksa Kartal buna e, böyle yapar derken
A K severiz.
Arkadaşlar Leon
savaşında.
Arkadaşlar size sesleniyorum.
Dinleyen.
Like atmayanlar bir aşağıdan like atıp bir de abone olsanız beni çok sevindirirsiniz.
Arkadaşlar e, Ali sen tamam bu buyuz.
Hadi ya.
Biz bu. Bu kapışmayı yaptık.
Arkadaşlar öncelikle bir mide gideceğim, ondan sonra burayı biraz loot, loot yapıp loot yapıp mide gideceğim.
Leon abimiz ölmüş ama arkadaşlar orada musunuz abi?
Midde yargı dağıtıp geleceğiz.
Orada da güçlü.
Arkadaşlar bir şey daha soracağım. Ben bir isim etiketi alacağım da nereden alabilirim onu bilmiyorum da yorumlara yazarsanız iyi olur.
Senden de annenden telefonu al. Toz vermeyeceğiz. Allah ver.
Pardon, isim etiketi diyorum. U C nereden alınıyor arkadaşlar? Yazar mısınız U C? U C nereden alındığını yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara yazana, yazanlara kalp atacağım. Yorumlarına.
Ben hani böyle olsaydı ben
Arkadaşlar siz, olma, siz bu videoyu izlemeden önce arkadaşlar ne direkt drop attı bu adam. Nerede drop? Like Aa, yakın yakında. Drop bu mu?
arkadaşlar videoyu kapatmaya zorunda kaldım.
Arkadaşlar beleş drop ya.
Adam beni öldürdü.
Nerede loot atıyor bu drop anlamadım ya.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Adam yoktur inşallah. İyi yok.
Benim telefonum bir yerde çalıyor.
Arkadaşlar
Ne?
güzel bir lootum var.
Gitmeyeceğiz bana ne, gitmeyeceğiz.
O kar doksan sekiz. Bakarım A V M falan çıkmazsa alırım arkadaşlar. En iyi loot şurada bir Groza çıksa bir M G falan. Uf, Groza dedim ya kral. Arkadaşlar vallahi çim setini almayı sevmiyorum ben.
Seni döverim ha.
O M dört iyi iyi.
Gören olur, illaki soran olur. Ne kadar ki bunlar?
Atayım ben.
Yanında geliyor buz gibi ayran. Lan lan benimki mi? Lan bu senin değil lan. Hayır benimki. Benim.
Lan gitsin, nereden almadık ya?
Hayır ben burada bıraktım.
Arkadaşlar
Hayır. O silah onun gerçek.
ölüyordum ya.
Onu ben gittim başka bir. Sen o gerçekten adam olmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyordum ya.
Bende de var lan.
Sıkıyorlar mı? Bir arkadaşlar.
Allah'a bak karım. Şarjörünü al gel. Ne? Şarjörünü al. Tamam atıyorum.
Arkadaşlar sabahtan beri bir iki kişi bir kişi öldürdüm.
Fur Furkan gel, ee, şey İsa gel. Annesi yok ki.
Arkadaşlar sabahtan beri bir şey ki bir adam öldürdüm. Bir baktım video çekmiyorum. Yani onu görmediğiniz için özür dilerim. Şuradan elli şarjör bunun da.
Lan bu yerleri doydurmak için.
Arkadaş bakayım gereksiz.
Bahçede.
Arkadaşlar bugün klasör yap.
Mermi. Arkadaşlar Rush'a gidiyorum.
Bahçede bahçede şu tarafta.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hangi
Araç var.
Şu tarafta.
Ben de de bir,
Arkadaşlar araç değilmiş ya.
Bir tane kaldı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Çünkü sonra geri Bu mermileri
Araç sandım.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
al cebine at.
on beş tane klasör yaptım.
Bunlar benim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Öldüreceğim.
Şimdi
Kaçamaz lan kimse benden.
ne diyordu arkadaşlar?
Groza var lan elimde. Hadi Allah.
Burada P U B G'ye başladılar ya.
Gel lan.
Hesabını vermiş. Arkadaşlar şimdi P U B G'ye başladılar.
Arkadaşlar.
Bir de e, Nubral şileli arkadaşlar.
Ahmet Ayaz dostum biraz susar mısın?
Arkadaşlar kuzenim müthiş oynuyor değil mi?
Arkadaşlar öleceğim. Canım yok. Arkadaşlar.
Teslim ol.
Pusucuyu öldüm.
Gel.
Eksi on dört mü? Lan.
Gel oyun oynayalım.
Küfür edecektin arkadaşlar, etmiyorum. Videodayım. beş gün.
Gel gel oyun oynayalım.
Arkadaşlar bir de bir bov atıp iki bir
Yarın buradasın ya, beraber Brawl Stars Türk'le beraber video çekin.
am bir arkadaşlar bir de bir bov atıp
Gel gel oyun oynayalım. Gel.
bir de bir bov atıp videoyu bitirebilirim.
Dışarı çıkar. Hayır gel burada oynayalım. Teslim ol. Şarjını at.
Arkadaşlar öncelikle bir M dört U M P oynayacağız.
Şarjını at dedim.
Anne, İsa bana
Ama şey çıkacak. Çıkar mermi çıkar Allah'ıma çıkar. Yok. Mermi. Bende mermi çıkar.
Öncelikle arkadaşlar bir M dört U M P ve atacağız iki ve iki.
senin değil ki. Evet o benim. Hayır seninki orada.
Onun. Hayır lan.
O benim.
Onun onun. Onun onun. Onun.
Çok iyi hocam arkadaşlar.
Teslim ol. Allah'ıma
Anne.
Arkadaşlar ikisi de oyunda değil sanırım. Oyunda değilse vallahi oyundan çıkacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Kusura bakmayın. Biraz bir deneriz.
Anne.
Belki A F K tek taklidi yapmış olabilirler.
Berat'ın çok
Aa, oyuna girdi biri.
Hayır bana dokuz T L.
Ran pam pam rapa para pam para rapa pam gidiyoruz arkadaşlar.
Hangi verdi? Abi.
Arkadaşlar canım yok.
Teslim ol.
Allah! Hadi ver. Mermi ver. Şarjörü at. Şarjörü at. Şarjörü at. Sen de bir şarjörü at. Sen de at. Önce at sonra at.
Ay arkadaşlar özür.
Attım at. Attım.
Hocam arkadaşlar ilk ısınma eli ısınma.
Ver şarjörü. Ver şarjörü. Sen de kendi ikini vereceksin.
Isınma eli şunu bir şey yapayım he.
Koy şuraya. Koydum şuraya.
Şimdi bittiniz siz. Ananı laciverdi baladı.
Allah'ıma sıkarsan bir de. Onu böyle yap.
Arkadaşlar ben dedim size ısınma eli.
Gerizekalı kendi bir şarj, kendi şarjörünü al.
Of canım bayağı az ama arkadaşlar. Allah bir Allah. Arkadaşlar.
Ben de teslimim. Arkadaşlar. Susun Allah aşkına susun ya. Teslimim teslim. Ne arkadaşlar burada gerçek hayat.
Arkadaşlar gerçekten öl. Arkadaşlar yanımda kuzenim ve abim var. Bir silah savaşı yapıyorlar ya.
Arkadaşlar burada gerçek.
Onlar yüzünden sesim duyulmuyor ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar işte gerçek şey. Neydi ismi? Gerçek P U B G oynuyoruz.
P U B G.
Gerçek P U B G oynuyoruz arkadaşlar.
Aa! Of, iyi iyi vurdu, iyi vurdu.
Benim ödevim mermi koyuyorum.
Arkadaşlar iyi vurdu. Ama ben de iyi vuracağım seni.
Ben tek tek sıkıyorum, sen hepsini boşalttın. Ben hepsini işte.
Arkadaşlar bekle, bu da ısınacağım.
Ve de alıcı lahmacun, lahmacun, lahmacun.
Nasıl? Arkadaşlar bildirsem mi bildirmesem mi? Ama bildirmeme gerek çünkü iki yerden kim öldürmüş?
Ben dokuz T L'yi çok mu?
Kırmaz. Arkadaşlar bundan intikam alınacak.
Ver bana. Benim mi? Ya tamam oynayayım.
Akıllar yakıl, yazıldı.
Ya Berat bir şey değil. Berat bak hocam.
Ama nerede? Of.
Ben onu koyacağım. Ben de sekiz yaşındayım.
Arkadaşlar şu an mesela ısınma.
Arkadaşlar bu videodan sonra ben inşallah İsa'yla V S videosu gelecek.
Isınıyorum. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar İsa bana hesabını verdi. Ben de ona kendi hesabımı vereceğim.
Arkadaşlar. Aman aman kılıcı aman.
Hadi Kaan mermini doldur.
Hoca arkadaşlar ikimiz de bayıldık, ne olacak? Aa, onun oyuncusu da. Sakın. Sakın gitme bak sakın. Bak gidiyor arkadaşlar. Ben de takip edeyim. Ben de takip edeyim.
Geçene bak.
Arkadaşlar ben de takip edeyim. Arkadaşlar oyunda değil ki bununki. Kaç metre ora?
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Evet. Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar yakında Brawl Stars videosu, Roblox videosu.
Ben oynamıyorum. Teslim ol.
Arkadaşlar bunlar
Tamam abi, özür dilerim abi. Ver lan silahını. Silahı vermesen öldürürüm. Abi. Gel çık oynayayım şimdi. Ver ver ver. Ver ver. Ölürsün beni.
ne alaka?
Silahını ver. Berat kardeşi gidiyor.
Nereye? Arkadaşlar arkamdan geliyor.
İntikam alınacak.
Berat kardeşim gidiyor.
Kılıçla kimse gelemez. Arkadaşlar Ayaz adına bu, bunu bitireceğiz. Yeneceğiz değil mi Ayaz?
Evet.
Yeneceğiz. Bundan intikamımı alacağım. Bundan intikam alınacak. Bundan alınacak.
Arkadaşlar e, ben yani ikimiz de V S atsak olur.
Mermi nerede bulacağım ama?
iki ve bir attıracağım ha.
Zaten
Arkadaşlar ikiye bir arkadaşlar
Ölüyorum. Öldüm.
Haydi bende de var.
ikiye bir yani ikiye bir şey arkadaşlar ikiye bir
Ver ver. Ay ver bu şarjörü ver. Oyun oynuyorum. Tutsana şunu ya, ben silahımı ver.
Canım çok az arkadaşlar.
ikiye bir savaş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar
Ver silahımı.
Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar ne dedim?
Aa, yanına koydum.
İntikam alındı. Tut tut.
İntikam alacağız
Allah. Allah. Boş ver, boş ver, boş ver. Çıkacağım lan. Şarjör ver lan, mermi ver.
arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz susun ya.
Tamam kanka.
Birini aldım. İkisini de almışım.
Bekle. Lan mermi ver lan, mermi lazım. Terbiyesiz olma Fırat. Şurada var. Nerede? Koltuğun yan tarafında. Fırat almadan. Fırat'ın olduğu yerde.
Arkadaşlar basit ya. Şöyle bıçakla gölge, gölge kılıçla şöyle bir gidelim.
Arkadaşlar artık
Hadi lan niye söylendir hadi.
üç tane.
Ay son anda çekti arkadaşlar.
Arkadaşlar adam on beş metreden adam öldü.
Of yedi arkadaşlar öldü. Seni şöyle bir lobiye gönderelim bey. Daha doğrusu lobiye gitmiyor. Kaç kaç arkadaşlar yedi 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 beraberliği getirttim.
Tamam benden al. Ver lan mermi cebinde.
Aa!
Oldu sana mı neydi? Üç tane mermi.
Yapmayın ya.
Üç tane mermi.
Arkadaşlar boncuklu silah almışlar.
Hatta dört tane.
Sıkıyorlar. Elim ağrıdı ya. Elime sıktım mal.
Arkadaşlar. Al, alamıyorum.
Şöyle bir cam basayım.
Al kanka.
Arkadaşlar bunlar da arkadaşlar bunların gibi P U B G oynuyorlar bunlar da.
Elim ağrıdı arkadaşlar. Uf, aldım arkadaşlar.
Ben şöyle.
Evet.
Elimin ağrımasını Allah'ım. Kaskım gitti. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Kuzenim burada bir düşmüş görseniz. Seni bıçakla öldüreceğim.
Lan cebimde kalmadı. Ben de yerim. Ben full cebimden aldım.
Kaç. <laughs> Arkadaşlar öldüm.
Beleş mermiyi atıyor. Atarsan Allah'ıma sıkarım.
Arkadaşlar ben duruyor ya bu çocuk.
Acımıyorum lan, sıkacağım lan.
Arkadaşlar susar mısınız lütfen?
Arkadaşlar susun.
Bana esareti.
Day. Oha vuruyor. Uy baba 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 baba.
Ya değmeyin abi, sekti ya.
Baba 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 baba.
Yerler. Arkadaşlar şunu sapladım, gördünüz mü? Tek olmalı. bir ve bir atıyoruz. Ama arkadaşlar bir kask bulsam iyi olur ha.
Bir daha yapayım. Hazırlar.
Arkadaş sanırım duymadı. Belki Türkçe değil.
Aa! Aa! Aa!
Uf, güzel vuruyoruz. Şöyle güzel bir kaçış. Şöyle şöyle öyle. Arkadaşlar oyundan çıkmış ya. O kadar da Aa, oyuna girdi. Oyuna girdi. Be.
Bunun da mı kılıcı var ya?
Herkesin kılıcı var oğlum. Sen P U B G'yi bilmiyor. Brawl Stars'ı ama her şeyini biliyor. Bana öğreteceksin.
Tamam lan.
Arkadaşlar böyle öldürür adam.
Au!
Arkadaşlar!
Mermi
Mermi kıçıma isabet etti terbiyesizler. Hareket etti arkadaşlar, oyunda belli. Yani şöyle bir kör.
<laughs>
Kör ol arkadaş.
Taşı.
Uç kör kör.
Dört tane var.
Arkadaşlar korkudan atlamış.
<laughs>
Öyle.
İşte arkadaşlar bu aşağı
Nereye düşeceğim?
Oo.
Arkadaşlar
Oy dona.
yardım edin.
Yeleğim de gidecek, yeleksiz kasksız kasksız oynayacağım ya.
Eskiden benim geçen gün bana vurmuştu. Şimdi ben sana vurayım.
Arkadaşlar bu video yüklendiğinde bizim V S videomuz hem benim kanalımda hem de İsa'nın kanalında olacak. Değil mi?
Aynen öyle dostum.
Arkadaşlar İsa benim
Hadi ama dostum bunun güzel olacağını düşün. Hadi.
Arkadaşlar İsa benim hesabımda, ben İsa'nın hesabında oynayacağım.
Gösterin. Hadi göster.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Şimdi böyle yapacağım.
Bam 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 bam.
Ver.
Oy arkadaşlar yeleğe bak. Yelek gitti. Arkadaşlar yüzde yüz yelek gitti. Ben bu maç öleceğim.
Şarjörü var vallahi ver. Ver lan. Ver. Şarjörü var.
Enayi. Enayi. Aslan.
Ya ikini kullanmak lazım arkadaşım. Arkadaş ikini kullansaydın şu an ölü değildin. Şu an yaşıyordun ha.
Bak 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 bak.
dört x'i taktım ha. U M P dört X surprise. Kaç. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Çok iyi gidiyoruz. Şu an. U M P dört X surprise. Gitti. Sapla. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı. yirmi beş kilo aldım.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
bir ve bir gibi sayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bir videodan da bu kadar arkadaşlar. Ya, videoyu kapatmadan bir, bir like atma, like atmayı, abone olmayı unutursan bir like atıp bir de abone olanlara abone ola, olsanız
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
lütfen bir bir abone bir de like Allah aşkına.
Benimkine de.
Fakiriz abi, fakire sadaka. <laughs>
Arkadaşlar bu kendini fakir zannediyor. Benim on bin like'ım var. Ne on bin like? on bin abone.
Ben yirmi beş. Arkadaşlar hadi görüşürüz.
on bin.
İnşallah güzel güzel günlerle bulunun. Bayramınız mübarek olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.